Bu oyunu bozması gerektiğini e, Sayın Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun ne olursa olsun bir araya gelmesi gerektiği kanaatindeyim. Ve çünkü önümüzde az önce Gülgün hocamız söyledi, kesinlikle erken bir seçim kapıda. Bu olacak.
Biraz daha açar mısınız? Neden bir araya gelmeleri şart diye düşünüyorsunuz?
Şu sebeple, şu sebeple e, e, Kemal Kılıçdaroğlu hakikaten uzun yıllar yani bu ülkede ana muhalefet liderliği yapmış bir akil insandır aynı zamanda ve bence deneyimli bir siyasetçi. E, burada C H P'nin üzerinde hala e, kendisinin bir etkisinin olduğunu düşünüyorum. Bir e, C H P yani Özgür Özel'in üzerinde de bir etkisi olduğunu düşünüyorum ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun Ekrem İmamoğlu ile bir araya gelip derhal bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nun adaylığının da e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun tarafından desteklenmesi gerektiğini ve deklare edilmesi gerektiğini, bu minvalde bir, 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 yapı, bir şeyler ortaya konulmalı e, Gizem Hanım. Ve bugünden ön alınmalı ve bu Türkiye'ye duyurulmalı. Bu oyunu bozacak olan da Ekrem İmamoğlu ve Kemal Kılıçdaroğlu'dur diye düşünüyorum. İkisinin bir araya gelişini çok önemli görüyorum şu anda. Yani orada eskiden evet yaşanılan bir takım şeyler oldu, eleştiriler oldu, hançerdi, şuydu, buydu vesaire. Siyasette her türlü şey olabiliyor. Ancak bugünkü noktada, bugün ülkenin içinde bulunduğu bu durumda cesur bir lidere ihtiyaç var ve bir adaya ihtiyaç var. Ve bunun içinde Sayın Kılıçdaroğlu'nun da burada e, bunun Ekrem İmamoğlu'nun yanında yer alarak bu oyunu bozması gerektiği kanaatindeyim. Bozabilirler diye de düşünüyorum. Yani bütün e, arada geçen o eleştiriler, hançerler vesaire hepsinin bir kenara atılması gerektiğini, Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun da Ekrem İmamoğlu'nun yanında yer alması gerektiğini ve bu ülkeyi karanlık tünelden ancak bu şekilde güçlü bir lider figürüyle çıkarabileceğimize inanıyorum.
Peki. Şimdi tabii o görüşmelerle ilgili biliyorsunuz Mansur Yavaş'la da bir araya gelmişti Kılıçdaroğlu. Özgür Özel'le de defalarca gelmişti. İmamoğlu'yla da gerçekten görüşmesi bekleniyor. Hani bu da yalanlanmadı. İmamoğlu kendisi de söyledi. Kılıçdaroğlu da bunu ifade etti. İşte sadece o toplantıda farklı senaryolar mı olacak diye sorulduğunda buna asparagas dedi. Ama farklı olmayacak senaryo nedir? Tabii Türkiye'nin geleceği için hep birlikte çalışmak.